Evet efendim, TGRT Ankara stüdyolarında yayınımıza devam ediyoruz. Yeni sürecin önüne çıkabilecek olan mayınları konuşuyoruz. Konuklarımız çok önemli. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın, Abdulkadir Selvi ve Nuri Elibol'la birlikte. Şimdi reklam arasında konuşurken Nuri Bey aslında güzel bir şey de söyledi. Belki şu an bu yayını Abdullah Öcalan da seyrediyor. Artık bir televizyonu var.
Yok TGRT yok mesela artık.
<laughs> TGRT'yi ve siz bir şey daha söylediniz aslında. Belki Barış ve Demokrasi Partisi'ni, bölgede olanları, bölgede sivil toplum örgütlerinin ne yaptığını, yani dolayısıyla hani şu manada önemli, herkesin çok net bir şekilde artık hani şey olmadan, perdenin arkasında ne varsa önünde de o var, onlara da bakıyor. Ama ben tabii bu noktada size şunu sormak istiyorum. Demin kaldığımız noktadan hareketle bundan sonra olacaklar, zaman çok önemli. Tabii ki çok önemli ama hani artık herkes, siz de söylediniz ya, Sayın Selvi de söyledi. Artık gına geldi, burasına kadar geldi. Bu iş böyle hızlanabilir mi? Zemberekten boşalmış gibi hani bu Barış ve Kardeşlik Projesi olarak ortaya konulan şey, çok mu umutluyuz biz? Çok mu umutlandık? Bunu sormak istiyorum.
Evet.
Bir de bölge halkıyla ilgili bir şey ben ilave etmek istiyorum. Siz bizden daha iyi okursunuz. Hem yörenin insanısınız, hem sıkça gidip geliyorsunuz. Hem sizinle maskesiz görüşebiliyor insanlar. Evet. Yani görüşebiliyorlar. Ben şunu merak ediyorum. Hakikaten merak ediyorum. Bu sorumun gerçek cevabını arıyorum. Şimdi düşünün ki 2002'den bu yana hakikaten bölgede ekonomik yatırımlar konusunda devlet tarafından yapılması gereken ekonomik yatırımlar konusunda ciddi bir pozitif ayrımcılık yapılmış. Yani duble yollara bakın, okul yatırımlarına bakın, hastane yatırımlarına bakın, TOKİ'nin yaptığı yatırımlara bakın, Ulaştırma Bakanlığı'nın havaalanı ve otoyol konusunda yaptığı yatırımlara bakın. Devlet su işlerinin son 10 yılda yaptığı ihalelere bakın. Başka bir şeye bakmanıza gerek yok.
Çok doğru.
Tamam mı? Ciddi bir pozitif ayrımcılık yapıldığı belli. Bunları bölge insanı da hissediyordur. Bu bir. İki, AK Parti'nin hükümet olduğu dönemlerdeki uyguladığı bir takım sosyal politikalar var. Bunlar kömür yardımından tutun, odun kömür yardımından tutun da fakirlik yardımından tutun da çocukların okuması için kadınlara, bunlara varana kadar birçok bu bölgede de Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya çok ciddi bir pozitif ayrımcılık uygulandı.
Yeşil kartlar. Şartlı nakit transferleri onlar hepsi. Doğru. Her yerde.
Bu anlamda. Üçüncü anlamda biraz önce Abdülkadir birçoğunu saydı. Yani bölge insanının etnik kökeninden kaynaklanan bir takım bireysel hak ve özgürlükleri var. Bir takım kültürel hakları var. Bunların büyük bir bölümü de öyle çok fazla davul zurna çalınmadan yavaş yavaş ufak ufak operasyonlarla, yani ana dilde seçmeli ders Hayal bile edemezdik. Yani mümkün değil ya. Bırakın öyle yayın mayını bırakın ana dilde. Ya bir sürü de bu konuda çok da pozitif adımlar atıldı. Şimdi tüm bunlara baktığımızda, bunların totaline baktığımızda normalde bu işin yani PKK'ya verilen desteğin bölgede giderek azalması, minimize olması lazım. Minimize olması lazım. Neden sizce minimize olmuyor? Neden azalmıyor? Bir de bölgede PKK tabanında ve BDP tabanında AK Parti'ye karşı bir tepki var. Bunun sebebi ne? Bunu ilave ederek Batuhan'ın sorusuyla birleştirirseniz sevinirim.
Evet, tabii Batuhan öncelikle
Siz kendinizi iyi mi anlatamıyorsunuz mesela?
yani olabilir belki o konuda da eksikliğimiz olabilir.
Evet.
Yaptığımızın onda birini anlatsak bile hakikaten çok daha farklı olur diye düşünüyorum. Evet, bu süreçle ilgili öncelikle umutlu olduğumuzu ifade ettik ama dikkatliyiz, tedbirimizi elden bırakmıyoruz. İhtiyatlı bir şekilde bunu götüreceğiz bu süreci. Tabii sizin sorunuz gerçekten çok şey içinde barındırıyor. Dediğiniz çok doğru. Hakikaten bölgeye hayali mümkün olmayan ciddi hizmetler yapıldı. Ha biraz da şundan kaynaklanıyor. Bölgenin yılların vermiş olduğu bir ihmali de vardı. Yani bu bölgeyle diğer bölgeler arasında bu bir ihtiyaç, bu bir ihtiyaçtı ama yılların ihmaline uğrayan bir bölge.
Bu ihtiyaç da bunu tartışmayalım canım. Bu bir torpil falan değil ya, bu bir ihtiyaç.
Diğer bölgelerdeki aradaki o makas farkını azaltmak adına bütün bunların yapılması gerekiyordu. Yapıldı hamdolsun hakikaten. Yani benim dahi hayal edemeyeceğim, AK Parti Grup Başkan Vekili olarak söylüyorum. Çok muazzam hizmetler, yatırımlar gidiyor. Ya bu da burada yapıldı mı diyeceğim, hakikaten muazzam şeyler yapılıyor. Gözlerimize inanamadığımız o kadar güzel eserler yapılıyor.
Ya çok basit bir şey söyleyeyim ben size ya. Diyarbakır'daki internet hızı Paris'ten yüksek.
Ya işte
Ya Diyarbakır'daki internet hızı Paris'te yüksek.
gelinen noktayı göstermesi açısından çok...
Ya çok basit bir örnek veriyorum size ya.
Geçen hafta sizin oturduğunuz koltukta Ulaştırma Bakanı oturuyordu. Orada özellikle verileri getirdi.
<laughs> Ya düşünün ya.
Hani bağımsız ölçü verilerini getirdi. Gerçekten hayretler içerisinde kaldık.
Evet, buyurun.
Londra'dan ve şeyden de hızlı. Bu arada yatırımlardan bahsederken bir tweet geldi. Onda Adıyaman Kahta yolunun bitmediğini söylüyor izleyicilerimiz. Dağ köylerinin yolu ve mermer ocaklarıyla ilgili sıkıntıları size iletiyorlar. Bu da biterse çok iyi olur diyorlar.
Ya Adıyaman Kahta yolunu duble yolu yaptık aslında. Bitti de onu bu sefer de beton asfalta dönüştürmenin gayreti içerisinde. Duble yol yaptık. Yani Adıyaman Kahta arası zaten Kahta'ya da yetmez. Kahta'dan Siverek'e kadar da duble yolu uzatacağız.
Biz onu geçen hafta Ulaştırma Bakanı'na sorduk, programımızda var.
Ve orada 100 trilyonluk bir köprü yapıyoruz Fırat üzerinde. Kahta ile Siverek arasında. 100 trilyona bir köprü yapıyoruz. Adıyaman'da, Kahta'da.
Evet.
Yani muazzam. Bunlar hakikaten yıllardır hep hayal edilen şeylerdi.
Yayınımız izliyor. Mehmet Genç Bey sormuş, Adıyamanlı hemşeriniz.
Evet, evet doğrudur. Ben de aslında Kahtalıyım, onu da söyleyeyim yani. <laughs> Ben hemşerim ondan dolayı. Ama görmemiz lazım. Yani bunlar hakikaten hayal edilemiş. Bakın ki Adıyaman 2011'in sonunda özellikle söylemek istiyorum. 2012 verileri daha kesinleşmediği için belki. Kamu yatırımlarından aldığı pay itibariyle 81 il arasında 13.lüğe çıktı.
Adıyaman ölçekte bir il çoğu büyük şehri geri solladı. 13.lüğe çıktı. Aldığı kamu yatırımları sıralaması da 81 il. 2002'deki rakam neydi? 68'di. 81 il arasında 68. Şimdi 13.lüğe çıktı.
Ondan üçüncüyken şimdi baştan 13. oldu.
Başta 13, yani ben Adıyaman'da da bunu söyledim. Ya biz amatör ligde top koşturduk. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde top koşturuyoruz. Bak böyle bir Adıyaman var artık. Türkiye'nin her tarafına yapıyor ama bölgeye hakikaten güzel şeyler yapıyor. Yani bunu belki ya biz ifade edemiyoruz ya da halkın AK Parti'den müthiş bir beklentisi var. Ne yaparsanız AK Parti bu yapacak. Biraz da o beklenti var. Yani bakın 2 haftaya kadar yaptık. Daha da devam edeceğiz. Halen de soruluyor. Sorulacak. Halk da isteyecek tabii ki. Biz de yapacağız ve dünya döndüğü müddetçe, insanoğlu yaşadığı müddetçe sürekli kalitelisi var, daha iyisi var. Yapmakta durumundayız ki yapıyoruz. Tabii bu makası işte ancak bu şekilde azaltabiliriz. Artı bölge halkı aldığı bütün yatırımlar, işte demokratikleşme, işte siz de başta söylediniz ya, hakikaten ilk dönemlerde AK Parti'nin kuruluşu, şu olağanüstü hale alın, kaldırın, bir şey istemiyoruz diyorlar. Yeter. Şimdi ne diyorlar biliyor musun? Bu kan ve gözyaşı bitsin artık. Terör bitsin, bir şey istemiyoruz diyorlar. Yani o aşamaya gelmiş ve dolayısıyla gerçekten bıkkın, halk bıkkındı.
Bıkkınlık da var o zaman. Yani çok ciddi bir bıkkınlık da var.
Halk niçin sesini çıkarmıyor?
Çünkü şu var Batu, yani sen istediğin kadar buraya kamu yatırımı götür. Bu yolların hepsini altından kapla.
Tabii tabii.
Bölgeye özel sektörü getirmediğin sürece
Canlar gidiyor.
Evet.
belli bir seviyenin üstüne ekonominin çıkması mümkün değil. Devletin eliyle ekonomi bir yere kadar gelir.
Tekrar geri dönülüyor. O seviyeden tekrar başa dönülüyor.
Tabii. Özel sektörü götürebilmen için de terörü sonlandırman lazım.
Ama işte o seviye için de şey yaptık. Yani bu teşvikler, yeni teşvikler getiriyoruz. Tabii ciddi manada teşvikler var bölgede ama dediği şey para hassastır. Yatırım hassastır. Güven duyabildiği yere gider. Kolay değil, ürkektir.
Sakin, sakin yer.
Yani o açıdan sakin, güven duyabileceği yerlere gider. Ve biz de yatırımcılar hep oraya teşvik etmek için yeni yeni teşvik modelleriyle hep yatırımcının karşısına çıkıyoruz.
Ama bir şey daha var.
Tedbirleri uyguluyoruz. Yani ama şu var, tabii bu kadar şey yapıldı dediniz, çok doğru. Yani niye halkta böyle bir şey yok da?
Evet.
Ya bakın kolay değil. Geçtiğimiz yıl içerisinde bu KCK yapılanmasının üzerine çok ciddi manada girdi. Halk yeni yeni kendine gelmeye başladı. Halk sandığa gidemiyorsa, oy kullanamıyorsa özgür bir şekilde. İşte siz de ifade ettiniz ya, devlet o hali kaldırdı, siz o hali kaldırdınız ama bu sefer
PKK
Yani siz PKK sadece dağda değil şehirlerde de sıkıştı mı diyorsunuz?
PKK orada o hal ilan etti. Şehirde de vardı tabii, şehirlerde de bu KCK operasyonlarına kadar öyle ciddi bir rahatlama sağladı.
KCK operasyonuyla aslında KCK operasyonuyla PKK'nın şehirlerdeki o hali kalktı.
Doğru. Doğru.
Aynen öyle, şehirlerde şimdi canlanma başladı, yeni yeni kendine gelmeye başladı. O korku, o panik, yani vatandaş kendinden geçse bile çoluğundan çocuğundan korkuyor yani. Kolay değil bu işler.
Bir şey, sizden önce ben bir şey ilave ederek
Ve yavaş yavaş şu anda halkta bir hareket var. Yani bizim de hakikaten halkımıza çağrımız, bakın ben de bir Kürdüm. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu bir vatandaşıyım ben.
Ve dolayısıyla bütün bu yapıdaki insanların artık yavaş yavaş da mutlak surette bir araya gelip güçlü olup bir şekilde, yani özellikle bölgedeki STK'larımız, kanaat önderlerimiz, aşiret liderleri, bütün bunlar çok önemli unsurlar ve bunlar yavaş yavaş sesini yükseltmeye başladılar.
Evet.
Kolay değil. O sinmişlik, o korkaklık, o ürkeklik artık yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Evet.
Önümüzdeki dönemlerde bu çok ciddi bir şekilde, çok daha yüksek sesle bölge halkı kenetlenecek ve PKK ile mesafeyi, terör örgütüyle mesafeyi artık açmak durumunda, açacak da.
Ahmet Bey, ben Abdülkadir Bey'e sözü bırakacağım ama bir yazısından bir başlığı hatırlatmak istiyorum. Diyarbakır'da provokasyon bekleniyor mu diyor ve yeni süreci öncekilerden ayıran en büyük fark, bu süreç Öcalan'ın liderliğinin test edildiği süreç. Ben bu işi çözerim diyen Öcalan'a hadi bakalım çöz de görelim denildiğini hatırlatıyor yazısında ve size bırakıyorum. Bu önemli bir cümleydi, ben aldım, onu da aktararak buyurun.
Doğru tabii, şimdi bu sürecin, evet bu Habur'un devamı ama Habur'dan da farklı özellikler arz ediyor bu süreç. Habur'dan farklı özellikleri neler? Mesela bu süreçle ilgili dünyada çok başarılı örnekler var. İşte İRA örneği diyoruz, ETA örneği diyoruz ama bir de başarısız örnek var. Bir Sri Lanka, evet. Tamil örneği. Mesela Tamiller adına o görüşmeyi yürüten kişinin çok önemli tespiti var. Diyor ki biz niye başarısız olduk biliyor musunuz? Bizde diyor Cumhurbaşkanı farklı düşünüyordu, Başbakan farklı düşünüyor. Başbakan çözüm yanlısı, Cumhurbaşkanı çözüm karşıtıydı. Bizde tek devlet yoktu diyor. Şimdi şu andaki
Ama bu bana önce geçmişi hatırlattı Abdülkadir Bey.
<laughs> bu biraz Türkiye'yi hatırlatıyor.
<laughs> Bu Türkiye'yi hatırlattı bana.
Ama şimdi en büyük şans da o. Şimdi tek devlet var. Yani bir irade var. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı da çözüm yanında çok güçlü bir irade koydu.
Eskiden Cumhurbaşkanı farklı, Başbakan farklı, asker farklı, emniyet farklı, herkes çok
Tabii.
Asker kimseyi karıştırmıyor diye.
çok farklı.
Tabii. Yani askerin olduğu alana zaten
Bizde farklı düşünenlerin sayısı daha fazlaydı Sri Lanka'dan farklı olarak, doğru mu?
tabii ki o da başarısız oldu.
Vesayet makamları çoktu yani.
Yani askerin o alanına girmek mümkün değildi. Ama DGM'lerimiz vardı bizim, o koruyucu zırhıydı o asker. Ama şu var, ilk kez sivil irade bu konuda tüm riski aldı. Ama bu sivil iradenin, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın sadece Ankara'da değil, Edirne'de de, Trabzon'da da, Diyarbakır'da da, Şırnak'ta da karşılığı var. Diyor ki, yani en milliyetçi Yozgatlı şehit babası da diyor ki ya bu adam samimi, bu adam bu terörün, kanın, gözyaşının durmasını istiyor. Çocuğu PKK'ya katılmış, anne de onu söylüyor.
Yani Güneydoğu'daki terörle mücadelenin yapıldığı Hakkari'deki anne mi?
Yani tabii anne de onu söylüyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyi karşılığı hem Diyarbakır sokaklarında var, hem Trabzon sokaklarında var. Bu Türkiye için çok büyük bir şans. İkincisi tek devlet var. Yani askerler işte biz bir şey yaparız. Öcalan yakalandığında, İmralı'ya konduğunda içerideki silahlı güçleri dışarıya çekeceği zaman bazı askerlerin o zaman Bir kısmı kalsın içeride dediği örneğin söylenmişti. Ama şimdi onu diyecek bir irade de yoktur. Yani sivil irade en güçlü olduğu dönemini yaşıyor. Bu çok çok önemli. Bir başka nokta, Öcalan bu süreci gördü. Yani Öcalan geçen Oslo sürecinde bir yandan devletle bu görüşmeler yaparken, bilgilendirilirken daha doğrusu bu görüşmeler daha çok Avrupa ayağıyla yürüyordu. Diğer taraftan da örgüte diyordu ki Diyarbakır'da 50 bin kişi ölsün. Hiç sorun değil. Eylem yapın diyordu. Bunu yapan Öcalan'a denildi ki 17 ay tecrit edildi. Bu kafayla gittiğin sürece sen İmralı'da çürürsün. Bu Türkiye Cumhuriyeti buna muktedirdir.
Ve seni unuturuz dedi.
Unuturuz. Bunu gördü Öcalan.
Resmen unutuldu da.
Bunu gördü ve bu sefer
Yani adam ölerek, daha fazla eylem yaparak beni daha fazla hatırlarlar, daha fazla sürecin içerisine dahil ederler diye düşünürken tam tersi oldu ve uygulandı bu.
bu uygulandı. Bunu gördü ama şunu da gördü. Öcalan aslında dışarıdakilerden, hatta bence BDP'lilerden daha gerçekçi bir adam. Gördü ki orada bir yandan örgütü tamam
BDP'ye ayrı bir parantez açacağız aslında. Gerçekten beni umutlandıran açıklamalar da geliyor. Bunlar ne kadar samimi.
geliyor tabii.
Yani bilmiyorum ama ilk kez BDP'den bu kadar sorunun çözümünü isteyen veya çözümü isteyen çok...
Ve Öcalan'ın odasına televizyon konduğu saatten bu yana BDP'liler bayağı
Evet. BDP işte o da aklıma başka şey getiriyor
Kimya. Tabii.
sorumlu açıklamalar yapıyorlar.
hani.
Yani şu var.
Tabii bir taraftan da oradan Kandil'den pazularını hatta yumruklarını
Tabii.
Yok, bak.
gösteren kara yılan ve şey var.
Örgütün şöyle bir şey yapısı var. Bunu Abdülkadir de teslim edecektir.
Evet.
Hem PKK'nın içerisinde, hem KCK'da, hem Avrupa'daki siyasi yapılanmada açıktan açığa Öcalan'a açıkça böyle deklare ederek itiraz edecek bir güç yok.
Evet. Evet.
Açıkça karşı çıkacak bir güç de yok.
Ama
El altından, çaktırmadan, başka bir yolla
Nuri Bey ama bir şey söyleyebilir miyim sözünüzü? Ama 2009'a kadar Öcalan avukatları vasıtasıyla veya başka vasıtalarla zaten süreci yönetti. Hatta katliam talimatları verdi. Ama hani bakıldığı zaman
olabilir. Olabilir.
Ama şu var. Ama şu var. Şimdi Öcalan'la bu kez ara üçüncü bir ülke yoktur. Üçüncü bir ülkede değil.
Şahıs yok.
Doğrudan İmralı'da yürütülüyor.
Kimse yok.
Ama Öcalan'ın da liderliği test ediliyor. Yani Öcalan bir örgüt liderinin evet sigortası, hayat poliçesi altındaki örgütü.
o yazınızda evet.
Evet. Örgütü olmasa Öcalan orada bir adi mahkum olur olarak çürür. Öcalan da gerçekçi birisi. Açlık grevleri sürecinde pozitif katkı yaparak kendisini aslında yeniden muhatap haline getirdi.
Bunu gösterdi.
Öcalan şu açıdan önemli. Örgütün silahlı bir gücü olabilir. Hatta siz PKK silahları bıraktığında bir grup belki bırakmayacak.
O zaman şeytanın avukatlığını yapmak gerekiyor.
Ama tabii.
Şu soru şu. Öcalan Burada kendisinden bekleneni yaparsa Öcalan buradan ne çıkar sağlayacak? Öcalan ne bekliyor? Kafamızın arkasındaki soru bu.
Tabii şu var.
Ne bekliyor?
Şimdi tüm toplumdaki soru şu ama önce izin verirsen bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
Öcalan toplumda kendi kitlesinde karşılığı olan, tabanda karşılığı olan birisi. Öcalan dışında işte Fehman Hüseyin, Diyarbakır'da bir karşılığı yoktur. Murat Karayılan, Şırnak'ta bir karşılığı yok. Kitle üzerinde bir karşılığı yok. O açıdan Öcalan onlar için önemli. Ama şu da önemli, Öcalan artık bölgede yeni bir Türkiye olduğunu görüyor. Bu yeni Türkiye ile kendisi bir çözümün parçası olmak suretiyle işbirliği yapabileceğini düşünüyor.
Örgüt iki yerden nemalanıyor.
Yeni Türkiye
Bir Kürt sorununda, bir de Öcalan'ın bizatihi varlığından.
varlığından,
Şimdi Kürt sorununu çözüyorlar.
evet,
Hükümet bir şekilde, zaten hükümet şu anda Öcalan'la Kürt sorununu müzakere etmiyor.
etmiyor.
Niye etsinler? Beyefendi de Kürt kökenli, gitsinler onlar müzakere etsinler. Yani kendi partisinin içerisinde 80 tane Kürt kökenli milletvekili olan bir partinin gidip Kürt sorununu başkalarıyla müzakere etmesine gerek
Kürt sorununun tek muhatabı olarak PKK ve BDP'yi görmedi.
Terör sorununa dönüştü bu zaten.
yok.
Yani Kürt sorunu dediğiniz gibi Kürt sorunu artık terör sorununa dönüştü.
Nasıl Ahmet Bey?
Böyle bir Kürt sorunu kalmadı. Hakikaten.
Ya bir de tek muhatap.
Ha sorunlar var mı?
Evet.
Var. O ayrı bir şey.
Var ama onları gidip Öcalan'la müzakere etmeye gerek yok yani.
Tabii. Kesinlikle çok doğru. O genel manada işte demokratik çerçevede bakabileceğin sorun.
Çok. Doğru.
Her kesimin sorunları var.
Yani Abdülkadir'in dediğinden biz şuraya varabiliriz.
Ama burada bir terör.
Şuraya varabiliriz. Öcalan'ı dinlemeyen bir örgüt marjinal hale.
Aslında
Toplumsal tabanını kaybeder.
aynen.
Ama şunu da sormak lazım. Ve o konuda haklı. Hakikaten yani hani Öcalan değil de kim?
Sözünü bir tamamlattıramadık.
Öcalan değil de kim? Yani eğer bir süreç yürütülecekse, yani dediği gibi çok doğru, toplumda, yani toplumda değil de kendi tabanında örgüt çerçevesinde sonuçta olan ve sizin de ifade ettiğiniz gibi doğrudan kimsenin karşı çıkmaya cesaret edemeyeceği, yani kabul edelim etmeyelim böyle bir güç.
Evet.
Ve sonuçta yani siyasi uzantısı da Öcalan diyor, İmralı diyor.
Evet.
Siyasi uzantı da bunu diyor. Eğer siz siyasetle müzakere edecekse.
Kandil'deki de onu.
Kandil'dekiler de öyle. Başka bir isim falan da zaten ve tek başına böyle sözü geçen, irade belirleyecek başka bir isim de yok zaten.
Ha bir de şunun işin tuhaf tarafı, bence kamuoyumuz bunu birbirine karıştırıyor. Bunu çok net açık tartışmamız lazım. Şu anda Öcalan'la İmralı'da müzakere edilen veya konuşulan şey Kürt sorunu değil.
Görüşülen, evet.
Dağdaki teröristler nasıl indirilir?
Terör.
Terör nasıl bitirilir?
Tabii.
Ha bunun Kürt sorununa yansıyan bölümleri varsa ilişkili olabilir. Ona bir şey demiyorum. Ama asıl mesele terörün bitirilmesi,
Tabii
Kesinlikle silah bırakılması ve yurt dışına bunların çıkarılması.
silah bırakılması. Bu konu görüşülüyor. Ve bu konudaki en doğru muhatap da o. Ve diğer süreçlerden farklı ilk kez BDP de işin içine sokuluyor.
orada bir de başka bir şey.
Yani BDP de Bu kez farklı olarak sürece dahil edilmiş durumda.
Bu kez farklı olarak daha farklı.
Evet, evet ama
BDP Öcalan'la Kandil arasında, BDP Öcalan'la Avrupa arasında.
birileri üzerinden Kandil Avrupa'da pazusunu, yumruğunu gösterdi bu son olayla. Birileri üzerinden Kandil Türkiye'de Fehman Hüseyin'in talimatıyla geçen hafta karakol basıldı 120 teröristle. BDP'ye henüz bir yumruk atmadı. Pazu göstermedi Kandil. Ve ara vereceğim ama şunu da sorarak, bu kadar parçalı yapı Kandil'de Duran Kalkan'dan farklı bir sesin, Cemil Bayık'tan başka bir sesin, Fehman Hüseyin ve Murat Karayılan'ın şu an yan yana durması ve parçalı görüntü vermesi de aslında Türkiye'nin işine gelmez mi?
Evet, aslında bu Türkiye'nin sorunu değil. Şimdiye kadar bunlar Türkiye'nin sorunu oluyordu. Örneğin bir sabotaj yapıldı.
Öcalan'ın sorunu bunlar.
Sabotaj yapıldığında bizim süreçlerimiz kesintiye uğruyor. Ama bu yeni süreçte bizim sorunumuz değil. Ben bu işi çözerim. Örgütüme hakimim, örgütün tek lideriyim diyen bir Öcalan var. O zaman hadi buyur çöz. Bir sabotaj olduğunda da onun faturasını Öcalan ödeyecek.
Beklentisi ne Öcalan'ın?
Beklentisi ne? Tabii yeni bir Türkiye var. Yani bunu görmek gerekiyor.
Evet.
Bölgenin en güçlü ülkesi oldu Türkiye. Ve PKK her ne kadar bu Türkiye'yi eteğinden geri çekmeye çalıştıysa da 2012 yılında gördü PKK final yılı ilan etti.
Engel olamadı.
PKK'nın finaline dönüştü bu olay. Yani PKK'ya rağmen de bölgenin lideri olan uluslararası zeminlerde en etkili bir devlet. İkincisi, Amerika artık yavaş yavaş Orta Doğu'dan çekiliyor. Pasifik'e yöneliyor. Bunu da gören ve tartan bir Öcalan var. Son anda treni kaçırmamak için
PKK aslında son dönemde farklı bir Türkiye görüyor.
PKK görmüyor.
Oturup avlanmayı bekleyen güvenlik güçlerinden ziyade kendisiyle mücadele eden bir Türkiye mi görüyor Yani artık pabuç pahalı mı PKK için?
Tabi biz şunu da yapmışız, işin doğrusu. Ha şu var, yani PKK bunu çok görmedi, İmralı, bu gerçekçi İmralı görüyor. İkincisi, biz de şimdiye kadar terörle mücadele adı altında aslında gerçekten de çok fazla bir terörle mücadele de yapamamışız.
Lay lay lom. Çok net.
Şimdi silah sıkana daha büyük silahla cevap veriliyor ama barış için elini uzatana da kucaklanıyor, tutuluyor ve sarılıyor. Bu fark bu yani.
Evet. Ara verme durumundayız. Sohbetimize devam edeceğiz. Efendim bundan sonraki mihenk taşları neler olacak? Onları konuşacağız kısa bir aranın ardından.